Futbol tarihinde bugüne kadar yaşanmış olaylar bu oyunu sevenlerin hafızalarında yer edinmiştir. Her yönüyle çok sevilen futbol, dünyanın en çok takip edilen spor dallarının başında geliyor. Seyri yüksek maçlarda hem taraftarları hem de futbolcuları şaşırtan garip olayları sizler için derledik. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. yedi numara. Bu garip olay Almanya'da oldu. Hertha Berlin'de kaleci Rune Jarstein'in geri pasla topu eline almasının ardından Bayer Leverkusen en direkt serbest vuruş kullandı. Ancak top yaşanan karambolde ağlara gitmedi. Yine de yaşananlar adeta şaka gibiydi. altı numara. Bazen kale fileleri açık verebiliyor. İşte bu skandal yine Bundesliga liginde yaşandı. Hoffenheim ve Bayer Leverkusen maçında Leverkusen golcü ismi Stefan Kiesling yetmişinci dakikada bu golü atıyor. İşin tuhaf yanı ise kimse bunu fark etmedi ve hakemler gol olarak kabul etti. Almanya'da yılın skandalı olarak yorumlanan bu gol uzun bir süre çok konuşulmuştu. beş numara. Futbol mücadelenin ve hırsın hiç eksik olmadığı bir yerdir. Hal böyle olunca sık sık yaşanan kavgalara şahit oluyoruz. Ancak bir antrenör ile futbolcusu ile yaşanan kavgalar çok az görülüyor. Kendi oyuncusuna maç içinde yumruk atan Fiorentina Teknik Direktörü Delio Rossi daha sonra kovulsa da hiç unutulmayacak bu anlar ile veda etti. Yedek kulübesinde maç sırasında yaşananlar diğer oyuncuların ikilinin arasına girmesiyle fazla büyümedi. dört numara. Bir maçı durdurmanın en iyi yolu sizce ne olabilir? Açıkçası bu taraftarın yaptığını kimse tahmin edemezdi. Manchester City'nin Everton deplasmanında altmışıncı dakikada Gibson'ın golüyle bir sıfır yenildiği maçta bir taraftarın protestosu dikkat çekiciydi. Everton'ın kötü gidişine çok tepkiliydi. Olay nedeniyle karşılaşma beş dakika durdu. üç numara. Köşe vuruşundan gol atmak kolay değildir. Çok nadir olsa da bazı golleri görebiliyoruz. Bu maçın özelliği ise köşe vuruşlarının maçın kaderini etkilemesiydi. Fiorentina kornerden iki gol atınca maçı da iki bir gibi bir sonuçla kazanmış oldu. Kornerden iki gol yiyen kalecinin ve takımın şanssızlığı kolay kolay İtalya'da unutulmayacak gibi. iki numara. Bu garip olay bir kalecinin yaşayabileceği en büyük talihsiz an olabilir. Rüzgar bazen maçın gidişatını çok kötü bozabiliyor. Topu uzaklaştırmaya çalışan kalecinin yediği bu gol karşısında tepkiler çok komik oldu. Hakem de bu golü ilginç bir şekilde kabul etti.
Bir numara. Taraftarların sahaya attığı yabancı maddeler bazen sınırı çok aşabiliyor. İngiltere ikinci Ligi'nde bin dokuz yüz altmış altıda oynanan Brentford Millwall maçında sahaya el bombası atıldı. Brentford kalecisi Brody ceza sahasına atılan bombayı eline alıp inceledi ve sahanın dışına attı. Polis yetkilileri bombayı kum dolu bir kovaya koyarak karakola götürdü. İncelemede bombanın sahte olduğu anlaşıldı. Yine de çok ölümcül olabilirdi.